Söylüyorum. Taktiği söylüyorum. Anlaşıldı mı? Burası bizim base. Burası bizim yatak.
Evet.
Burası orta. Burası diamond. Burası diamond. Şimdi burada küçük minyor boot exe, emcük boot exe diamondlara gidiyor. Sonra madeni yükseltiyor. Ondan sonra burada Froppy kale yapıyor. Ondan sonra Froppy base'i koruyor. Emcük boot exe de base'i koruyor. <laughs>
Oğlum bir şey söyleyeyim de o
Ben madenden zümrüt çıkana kadar bayağı geliştiririm.
bir şey söyleyeyim de şey adaşın neden altından çıkıyor o ok peki?
Ya ok çıkar, sen sorgulama. Ondan sonra ben ortaya gideceğim fight'a. Yanımdaki adam da beni koruyacak.
Ben de geleceğim.
Beraber takılacağız ortada. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Evet anlaşıldı.
Anlaşıldı komutanım.
Adamların base'leri de burada.
Bak zümrütleri okunu o
Anlaşıldı.
Tamamdır komutanım.
kadar base'e gel. Milleti okla.
Ya sal bende, tamam mı? Anlaşıldı. Herkes komutan, anlaşıldı mı her şey?
Anlaşıldı konu.
Evet, o, evet komutanım.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber dört kişiyle beraber asker selamlı bir şekilde, ciddi bir şekilde, infolu bir şekilde Bedwars oynayacağız. Hazır mısınız ekip?
Hazırız komutanım.
Herkes hazır mı? Yapma. dört ve dört. Rajbi Suka. Taktikleri videodan dışında konuştuk. Herkesin bir görevi var, herkesin bir şeyi var. Var ya, bomba gibi video. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam mı?
Gelir misin bir?
Gelemem. Geldim. Ne oldu? Froppy. Ne oldu?
Lok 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 lok.
Ya abi aile aile yayıncısıyım ben. Aile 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 izliyor beni.
Hey.
Yazıklar olsun. Şimdi herkes tekrarlasın. Görevler ne? Görev yok.
Ben kale yapacağım.
Görev yok. Görev yok.
Görev yok.
<laughs> Görev yok.
Ben
Bu map ne oğlum? Aa, bu map'te iyi kale yapılır. Bak bu map'te iyi kale yapılır. Var ya Froppy, sana güveniyoruz.
Evet, evet.
Daha çok böyle challenge videolar isterseniz aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İnşallah bekle Froppy. Fail.
Rapi?
Tamam Froppy, Froppy, Froppy yorumlarda şu an küfür ediyorlar sana bak. Kulağın çınlar bir iki saat sonra, üç saat sonra. Haberin olsun. Asker. Asker dikkat. Oğlum lan bu ne güzelmiş lan. Oğlum bayıldım lan buna. Azıcık dans edelim. Helal. Squid. Uy. Da diri dit dit da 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 diri dit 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 dit. Hadi, hadi gençler görevlerin başına. Herkes görevlerinin başına. Elimizden geldiğince maçı uzatacağız ve eğlenceli bir video çıkartmaya çalışacağız. O yüzden inşallah hepsini baştan sona kadar izlersiniz videonun. Adaş, aşkın çabuk bitmiş bakıyorum.
Evet. Biraz öyle oldu.
Kırmızı gel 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 gel. Hatta adamları küfür bile yedir. Aa, adam bize geliyor lan. Lan lan daha besmele lan, daha ilk ilk çekim, daha ilk video. Tam. Dur dur, daha ilk besmelede sıçmayalım, dur. Tekte bitirme istiyorum ya, bak videoyu uzattırmayın. Tekte daha ilk girişte çekelim bitirelim.
Her şey
Aa, demir attım iki tane. Direkt jeneratörü yükseltin zaten. G fucking G bro.
benim madeni yükseltmiyor.
Hadi yükselt.
Arkadaşlar bu videoya beş bin like gelirse yedi vs bir atacak.
yedi vs bir mi? on iki vs bir demek istedin galiba.
Hayır, yok.
on, on, on beş vs bir mi yoksa?
Aa.
Evet.
on beş vs bir herkes eli yum blok şeyle vuruyor.
Tahta kılıç.
Tahta kılıç. Tahta kılıç ne oğlum? Direkt yumrukla, eliyle eliyle.
Olur lan.
Bu arada yanımda bir tanecik insan evladı var şu bak. İsmini daha öğrenmedim. Daha yeni tanıştım. Babli Nick'i. İnşallah da bir gün ismini öğreniriz. Bana şöyle bir tek pack yapmış.
Söylemeyeceğim.
Söyleme, boşver. Bana şöyle bir tek pack yapmış. Aşağıda yorumlarda da söylersiniz güzel mi değil mi çirkin mi diye. Tamam mı? Ters texture pack. Aa, lobideyken değişiyorum sadece. Aga be, anla ki. Anla ki. Şimdi Şimdi bak, ben direkt yatakları kırmak gibi planım olmadığı için direkt okey alıyorum. Adamları toksikleştiriyorum. Tamam mı? Babli sen uğraş kanka. Sen ortaya adam getirme.
Ya.
Ben on altı tane zümrüt alıp bitiriyorum oyunu, tamam mı? Oğlum sarı nasıl kırıldı lan?
Ben de onu gidiyorum.
Jeneratörü yükselttin mi?
Yeşil. Oğlum sarılar yeşilleri kırdı. Abi kırmayın lan. Şş, kırmayın oğlum. Yapmayın etmeyin. Günahtır haramdır ya. Bloğum bitti lan.
Ben kırmızıları base'inden çıkarmayacağım.
Sen takıl zaten, kimse ortaya gelmedi. Yeşiller sarılar birbirine girişti kanka. Ona girdi, ona girdi. Yeşiller bizim sol diamond'dan gidebilir, gelebilir. Adaş yine her zamanki gibi yol yaparken düşüyor. Şaşırtmıyor beni. Ben Skyblock şey oynarken, Bedwars oynarken kendime Müslüman bir insanım abi. Zümrüt alırım direkt kendime ok, yay, kılıç mılıç her şeyi çekerim. Ender Pearl'ümü çekerim. Ondan sonra oyunu bitiririm yani. Benim benim hayat
Emcük. Emcük.
Sarı
anlayışım bu. Sarı bize geliyor. Sarıyı düşüreyim mi?
Gel yanıma.
Düşürüyorum, izle. Bir. Oğlum bizim adama geldi.
Elmas var onda düşür.
Tamam. Kaçtı adam. Adama, adama korku ateşi yaptım.
Ben sen misin?
Elmas var onda.
Ölmez mi var? Nerede adam? Adaş öldüm bu arada.
Elmas elmas.
Vurdum. Kesin vurdum.
Ne ölmesi ya, ne diyorsun?
Helal lan adaş. Tamam. Şimdi nerede adamlar?
Elmas attı ya.
Nerede adamlar? Oğlum dur. Ortaya bir tane.
Adaş elmas.
Bizim bir tane Babli vardı. Ne oldu Babli'ye? Şu bir.
Ee, ben kırmızıları çıkarmamaya çalışıyorum.
<laughs> Kanka kırmızı ortaya geliyorsa tek başına özgür bir iradeyle. Ona ne diyorsun?
Ya az önce öldüğüm için olabilir.
Şu bir. Abi ölmedi, tamam neyse. Abi oğlum yeşil base yapıyor lan. Yeşil sen base yapmayacaksın. Biz base yapacağız. Siz bizi kırmaya geleceksiniz. Abi adamlar konsepti çok yanlış anlamış ya.
On...
Ketmen elmas at bir tane Ketmen.
Konsepti çok yanlış anlamış adamlar ya.
Adamlar kendini biz sanıyor.
Peki video buraya kadar izleyenler chat'e yorumlara ne yazsın?
Adam geldi.
Buraya kadar izleyenler yorumlara ne yazsın?
İzlemedim.
Limon.
Limon ne abi? Abi otuz bir. otuz bir yazın. Buraya kadar izleyenler chat'e bir yoruma yoruma bir otuz bir yazsın.
Atanlara kalp. otuz bir yazanlara kalp.
Ya da hatta şey de yazabilirsiniz. Kaşar Ketman da yazabilirsiniz. Bu da bir seçenek.
Lan ölüyorum, ölüyorum.
Yayınlarda olanlar
Abi savaştayım, ölüyorum.
Bir de.
yayınlarda olan Kaşar Ketman'ın manasını bilir, anlamını bilir. Yayınlarda gelmek de isterseniz aşağıda
<chuckles>
Aga yardım edecek misiniz artık?
<laughs> aşağıda bırakıyorum kanka linki zaten, yayın linkini, Discord linkini. Beraber oyun oynamak, beraber video çekmek isteyenler de aşağıdan Discord'a gelip kanka bana yazabilir.
Adam
Şu video fikrini çekebiliriz, bak şu video çekebiliriz falan yazıp gelin beraber beraber çekelim. Abi ben bir tık yüksek oldum. Haberiniz olsun. Altı tane zümrütüm var. Kendime Müslümanım her zamanki gibi. Ah. Dur dur. Oy beleş. Peki base yapmaya yardım edelim mi?
O zümrüt mü olur ya?
Base yapmaya biz de yardım edelim. Oğlum ya. Biz fakir miyiz ya Fropi? Fropi biz fakir miyiz?
Neden?
Abi bu ne? En taşıyla yapacaksın ya.
Evet. Niye maddi gösterdin?
En taşıyla yapacaksın ya.
Ha bak ha, ilk önce
Ne?
Abi manyak mısın? En taşıyla yapacaksın abi. Abi ne en taşı abi ya? Abi erkek adam dediğin burası Türkiye giriş sınırı olduğu için buraya obsidyen koyar kardeşim, tamam mı? Tamam, burası bizim Türkiye giriş sınırımız. Gişeler burası, tamam mı? Orada onları kıranı ban. Tamam mı abi? Abi şu base lütfen kıralım ya. Bu ne ya? Oğlum Fropi en taşı en taşı. Ah be abi.
Geliyorum.
Geldim. Fropi abi.
Elmas var.
Türkiye giriş sınırı, sınırını yaptım. Nasıl olmuş? Baksanıza bir.
bakayım nerede nerede?
Diğer yerler sağlam değil ama.
<chuckles> Neden bu kadar küçük?
Boş ver.
<chuckles>
Oğlum Türkiye lan burası. Kıskanırlar.
Ha doğru doğru.
Serkan neden ediyorsun?
Abi en taşıyla yapalım lütfen Fropi ya base'i.
E tamam şimdi bekle, üstlerini de kapatacağım, öyle başlayacağım abi falan.
Oğlum yün ne ya?
Harbi ya. Oğlum sonra fakir makir dediler bize ya. Olmaz böyle.
Ayıp yani.
Dokuzdan kırılır oğlum bunu.
Tamam burası girişimiz abi. Girişi asla bir şey yapmayın. Şuradan şunu bir öldürebilir miyim? Oğlum ben oğlum ben birebir fight'e giriyorum kanka. Bu iş böyle olmayacak ya. Vallahi bak. Bu iş böyle olmayacak.
Ya hak. Bir saniye. Ya hak. Bismillah. Adam nerede? Adam ölmedi. Lütfen gelip bana bir kere vurma. Üzdü. Üzdü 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 öldüm.
Adam kırk tane ateş topu attı lan bir anda.
Oğlum ben şunu fark ettim. Şu an videoda olmasak şu an biz milyon tane kişi ortaya gelip ağzımıza sıçmışlardı. Şimdi biz videodayız ya, kimse ortaya yol bile yapmıyor.
Adam ok almış.
Harbi ya.
Abi bu kadar mı bahtsızım lan ben? Ah bahtsızım. Abi baksana tiplere bak, sarı orada yeşile birbirine yemişler. Bir kırmızı ortaya yol yapmış, kırmızı ortaya gelmiyor.
Ama yeşil nasıl ortaya gitmemiş? Yeşil tamamen set çekmiş bütün takım.
Abi demir set çekmiştir oğlum. Diamond set çekemez.
Hayır.
Çekemez oğlum, adam ortaya yapmamışlar yol mol ya.
Bütün kişi de nasıl ok alabiliyor o zaman?
Oğlum normal altın alınıyor ya ok.
En güçlüsünü almış o.
Yalancı dilenci. Vallahi kanka hayattaki bahtsız, bahtsızlığım.
Aa!
Abi bu, bu oyun olmaz. Bu oyunu seri bitirin. Oyunu bitirsenize. Alt, on tane zümrütüm var.
Neden?
Oğlum baksana adam kimse gelmiyor ya, böyle olmaz.
Onun hiç zevkli hiç hiç hiç. Kimse oynamıyor.
Ben ben şu an eğlenmedim.
Tamam işte biz katılacağız ya abi.
Ben eğlenmedim.
Eğlenmedim.
Ben eğlenmedim.
Tamam bitirelim.
Boş millet boş.
Sen ne dersin?
Ben bitirmeye gidiyorum. Gelsene benimle beraber ortaya. Ortaya gel, kırmızıları kırmaya gideceğiz.
Bizim bey elmastan
Siz
Ya abi boşluğa düştüm.
sen sen şey yap. Al itemleri itemleri. Ben kazma balta görünmez iksiri falan aldım. Sen al itemleri, tamam mı? Gel ortaya.
Ama kırmızı bey.
Kırmızılar bu arada bot bana dokunamıyor.
Ya
Ama kırmızı base'deyim.
Gerek bile yoktu eşyaları da.
kırmızı bezli misin? Kır o zamansa, kır o zamansa sen onu, ben de yeşilleri kırmaya gideyim. Ne diyeyim?
Ama adamlar görmüyorlar şu an beni de.
Az önce beni kim öldürdü ya? Oğlum ben az önce niye öldüm?
Yeşil öldürdü. Yeşil öldürdü seni.
Aa, yeşil mi dokunmuş lan son anda ben kırmızı izledim. <laughs>
Korktum. Korktum kanka, adam üstüme atladı. Görmezliği içtim kanka.
Git kırmızı kır yatakları bomboş açık zaten.
Kırdım kanka. Bitir oyunu. Dur dur bekle, suyu koydum, beni
Ben yeşile gidiyorum.
Tam bir kaleyi yapayım ya.
bitirdin kanka. Arkalıyorum görünmezlik iksiriyle. Şunu öldü, şunu öldüreyim, kill lan. Oğlum killimi çaldı hile. Şunda bir öldü kanka.
Ben yeşile gidiyorum gel.
Gel direkt gel gel, bir tane daha zümrüt görünmezlik iksiri alayım. Direkt kıralım ya yeşilleri de.
Emo bir şey söyleyeceğim.
Beklesene iki saniye. Efendim söyle.
Yeşilleri sen kıracaksın, benim baltam yok.
Tamam.
Cidden öyle bir şey yazarlarsa s- seni öldürürüm.
Ne yazarlarsa.
Kaşar etme.
Buraya kadar izleyenler chat'e iki kere yorumları iki kere kaçar etmeyi yazsın.
Hop.
Gereksiz adam ya.
Hatta Kaşar Catman Vol iki yazsınlar direkt ya. Kaşar Catman Vol iki yazsınlar direkt. Şey.
Benim hiç canım yok. Yapılın yok mu ya?
Ee, şey kanka.
<laughs> Düştüm.
Ee, bir şey eksikmiş orada.
Ha.
Blok eksikmiş.
Bir blok blok eksikliği varmış orada sanki kanka. Birazcık sonradan fa- fark ettim.
Biraz. Birazcık.
Kanka oraya ateş topu atmışlardı.
Azıcıkın. Söyleseydin kardeşim. Hani asker asker infoları nerede kardeşim? Adam orada, adam burada. Infoları nerede? Böyle olmaz.
E, bir zahmet sen yani.
Abi ben belki körüm, nereden biliyorsun? Belki ben adamları koklaya koklaya yapıyorum.
Emo kör abi.
Ne yapıyorsun?
Ambisyon hangi takım?
<laughs>
Koklaya koklaya görüyorum, belki vuruyorum.
Ha, ben de onu diyecektim.
Olabilir.
Hala ateş topu atıyor.
Dur bekle, ben sarıların bezindeyim şu anda.
Aa, senin var ya. Yeşil senin var ya. Senin var ya.
Oğlum.
Videoda senin var ya.
Kanka. Oğlum ya. Üzüldüm. Oğlum bu adamlar ortaya gelmeden bu kadar toksikçe oynayabiliyorsa helal olsun. Adaş kaç tane şeyim var?
sekiz.
Tamam. Kal hadi sen de olsun.
Bir sana da bitirek. Fropi ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Oyun bırak şurayı artık.
<laughs> Prop hadi oyunu bitir.
Beni kapat. Beni de kapatıyor işi.
Oyunu bitir, oyunu bitir. Ya işsiz Prop ya. Kaşar Propi.
Ya üstümü kapatıyor çocuk, sen manyak mısın?
Kaşar Propi işte ne yapsın.
Kaşar Catman.
Hızlıca Emo. Ben yirmi tane yanlışsa
Kaşar Catman Vol iki.
Abi ortadan ortadan gidelim. Vol üç hatta şu an Vol üç oldu kanka. Vol üç olmuştur şimdi.
Sen, terbi sen çok terbiyesiz birisin ha.
Abi ortaya gelin, adam yemek yiyor galiba.
adam yemek yiyor.
Terbiyesiz ya.
Ay adam bir mikrofonla oynaşıyor ya. Abi orta adamların adam orta yol yapıyor lan, kim o? O yolu tamamlasana. O yolu tamamla, hadi gidelim kıralım. Kanka kafana bir şey geliyor. Oğlum adamlar ok yok, ok mok yok mu kanka? Kanka. Ben videoyu tamam videoyu şey. Ala attı lan. Babi adam adam bir şey attı. Silver fish attı.
Aa.
Ok mok atıyor.
Kaç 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 kaç.
Kaç kanka.
Görünmezlik iksiri.
Bir end taşı şey lazım. Bir ender pearl şart kanka bunlara.
Evet.
Bir ender pearl şart. Ender artık bir şey.
Ve görünmezlik.
İki tane zümrüt atsana. İki tane zümrüt atsana bana.
<laughs>
Sen kırarsın o zaman, al.
At. Ben kırarım. İnşallah kırmızılar base'ine gidene kadar ölmem kanka. Ölmezsem kırarım. Kanka?
Ne? Ben de ortaya geleyim dedim.
Ee,
Oğlum saniyesi adam base daha yeni bıraktı.
Beyza.
Adam kırıldık lan. Ah be abi. Neyse dur.
Hadi Emo adamı vur. Önünde adam sağda elmastan geliyor yanına.
Biliyorum. Biliyorum.
Vur ölsün.
Salak öldü. Şimdi kanka bekle beni.
Hadi bir sekiz.
Tamam hadi siz gidin, ben de şunu aldım, şunu aldım. Şöyle bir şeyler yaptım.
Yem miyiz biz yem?
Evet aynen, nereden anladınız?
T N T al, T N T'siz yapamazsın. Kırk kaktüs kaplı.
Yeşilleri patlatıyor.
Tamam. Geliyorum. Yol tamamladım lan. İnşallah tamamdır.
Yolu ben kırabil ben kırabilirim. Her şeyim em, e, diamond.
Benim de her şeyim var. Benim de her şeyim var.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Yeşiller de kule yapmış.
Golem koydu. Gitme. Golem koydu. Kır aynen. Kır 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 kır. Ay çekil çekil çekil.
Tamam ben kırıyorum, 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 ben kırıyorum. Kırıyorum.
Öldüm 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 ben öldüm. Ölmedim. Yaşıyorum. Hayattayım.
Kırdım. Kırdım, kırdım, kırdım.
Kırdım mı? Helal sana.
Oynayın.
Help me, adam ok atıyor bana.
Oynayın. Öldürdüm şunu.
Ama kafama
Bir tanesini öldürdüm. Oğlum adam top oldu lan.
Hayırdır lan, hayırdır oğlum.
Öldü o da. Golemleri öldür kanka.
Bak golemlere.
Aa, sucu.
Diğerleri nerede? Diğer ikisi nerede?
Yukarıda.
Tamam öldürdüm onu da.
Mal adam.
Tamam o da öldü. O da öldü, öldü o da.
Öldüm lan. Ben nasıl öldüm?
Adam gelse vursa kanka. Salak. Ne yapıyor lan bu? Kanka last nerede?
Gelsin Geliyor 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 bir yerde önünde.
Last'ı söylesenize biriniz. Ölenlerden.
Girişte.
Tamam.
Egin orada.
Tamam o da öldü. O da öldü, öldü. Tamam. Oturdu, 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 oturdu. G G.
Kaldım sana.
G G. G fucking G. Arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz. İnşallah like atıp abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu video saat ortalama saat dört buçukta falan atılır yüz doksan. dört buçukta da ben yayında olmuş olurum. Yayında Bedwars, Minecraft falan oynayacağız. Bu yine CraftRise'da. Yani gelme, gelmek isteyenler, beraber oynamak isteyenler buyursun gelsin, beklerim kankacıklarım. Haydi herkese Allah'a emanet. İnşallah güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Keş, keşke a- asker selam.